Almanya'dan, Dortmund'dan bir soru var. Allah Rasulü'nün kabrinde açız ya Resulallah demek şirk midir? Abdülfettah Ebu Gudde'nin kitabında şirk olarak geçiyor. Hayır, Abdülfettah Ebu Gudde'nin kitabında ben e, bu Safahat min Sabrıl Ulema kitabını söylüyor sanıyorum. İlim uğrunda diye tercüme edilmişti bu kitap. Orada olan hadise şudur. Üç tane alim, ee, sanıyorum içinde İmam Taberani de vardı. Üç tane alim e, ilim okumaya gitmişler. Talebeliklerinde işte ilim peşinde koşuyorlar. Alimler ilim peşinde aç kaldılar, susuz kaldılar. Onları anlatan bir kitap bu kitap. Alimlerin hayatından sahneler. Yüzlerce, binlerce kilometre yayan yürümüş alimler. Aç kalmış alimler. Buna benzer bir sürü misal var kitapta. İşte onların birisinde üç tane alim bir yerde böyle aç kalmışlar. Ee, evdeler, yani evdeler, şehirdeler ama bir şey yok yiyecek. Bir tanesi kalkıyor, çok böyle üzgün ve ya Resulallah acız diyor. İmam Taberani ona kızıyor, otur yerine diyor. Ne biçim konuşuyorsun diyor böyle. Sabır diyor. Sabır. Böyle bu tür konuşmalar doğru olmaz diyor. Otur yerine diyor. Neyse, birazdan namaza duruyorlar. Kapı çalıyor. Kapıyı açıyorlar ki bir zat, Hazreti Ali'nin soyundan olduğu söylenen birisi. Elinde güzel bir tepsi yemek, yanında iki tane hizmetçi, para filan da getirmiş. Bunlar ikram ediyor. Diyor ki, beni diyor Resulullah'a şikayet etmişsiniz. Resulullah'ı gördüm rüyamda. Git onlara yemek götür dedi. Kalktım geldim diyor. Buyurun, beni de affedin. Şimdi buna dayanarak bazı kimseler demek ki işte mezardan yani e, bu şekilde yardım istenebilir. Ya Resulallah acız falan gibi söylenebilir demektedirler. Bu doğru olmaz. Bir kere bu çok aç kalmış bir insanın bir anlık söylediği bir sözdür. Bir kere bu delil değil, ne ayettir ne hadistir. Birisi çok acıkmış, evet ilim adamı olabilir. O kendince caiz görüyor olabilir.
Ama sonuçta bu ne ayettir ne hadistir, delil değildir. Zaten İmam Taberani de kendisine kızmıştır. Böyle konuşma demiştir. Bu bir anlık bir şeydir. Çok aç kalmış bir insan. Mesela biz de diyelim bir şiir yazsak, ne bileyim ben bir ilahi yazsak, orada icabında adam der ki yani ya Resulallah ümmetin şu durumda, ya Resulallah, ya Resulallah, ya Resulallah böyle yazabilir. Bu ondan yardım istemek demek değildir. Bu bir sanattır. Şiirde bir sanattır bu. Bu bir delil olmaz. Falan şair böyle yazdı. Demek ki böyle yani ya Resulallah açız bize yemek gönder falan demek caiz, ondan yardım istemek. Ya Resulallah yardım gönder. Demek ki böyle şeyler caiz. Yani biz dinimizi bir şairden mi öğreneceğiz? Biz dinimizi çok aç kalmış, o anda ağzından böyle bir söz çıkmış bir hocadan mı öğreneceğiz? Elimizde ayet var, hadis var. Kur'an-ı Kerim bize İyyâke nesta'in demeyi öğretiyor. Yalnız ondan yardım dileyeceğimize söz veriyoruz her gün. Bununla ilgili e, birçok delil var. Bunları saymama gerek yok. Yani dua ibadettir. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Dua ibadetin özüdür, ta kendisidir. Ve ibadet kime yapılır? Allah'a yapılır. Dua da ibadettir. O halde Allah'a yapılır. Orada ya Resulallah aciz gibi bir şey, yani ondan yardım isteme değildir aslında bu. Halini şikayet etmedir. Allah o sözü Efendimiz'e ulaştırırsa ulaştırır. Ulaştırmazsa ulaştırmaz. Bu ondan istiane değildir. Bu tevessül de değildir. Tevessül bizzat ondan istemek değildir. Onu aracı kılmaktır. Yani mesela Ya Rabbi Resulullah hürmetine şu işimizi hallet. Ya Rabbi sevgili Habibin hürmetine, peygamberin hürmetine. Bu tevessüldür. Ama ondan istemek, Ya Resulallah şu işimizi hallet demek doğru değil. Bu tevessül değil. Bu bizzat istiane, ondan yardım istiyorsun. Halbuki İyyâke nesta'in buyurulmuştur. Yalnız Allah'tan istemek zorundayız.
Ya Resulallah şu işimizi hallet olmaz. Ama Ya Rabbi Resulullah hürmetine olur. Bu tevessüldür. Onu aracı kılmak değil, vesile kılmak. Onunla Allah'a yalvarmak. Onun şerefi hürmetine istemek. Ve şimdi buna dayanarak bir alim böyle demiş. O halde bu caiz. Yani ya Resulallah aciz demiş. Açlık ya Resulallah demiş. Ha demek ki yardım istemek, kabirden yardım istemek caiz. Yahut Resulullah'tan yardım istemek öldükten sonra yani caiz. Yani buna dayanarak böyle büyük bir laf edilemez. Bu delil değil yani. Ha birisi böyle derse ya Resulallah ümmetimizin hali şöyle, ya Resulallah, ya Resulallah, ya Resulallah böyle şiir yazarsa, yani bu da bir sanattır. Bu bir şiir e, şiir üslubudur. Buna hemen şirk de denilmemelidir. Ha sen Resulullah'tan yardım istedin, kafir oldun falan. Buna böyle de denmez. Hatta bırakın Resulullah'tan yardım istemeyi. Mesela bir kabirden yardım istese, herkese hemen kafir demek doğru olmaz. Şimdi bazı şeyler, e, şunun arasını ayırmak lazım. Bir şeyin şirk olması ya da küfür olması başka bir şey, yapan adamın kafir olması başka bir şey. Bir hocaya sorulsa şu nedir? Hoca icabında küfürdür diyebilir. Küfür. Peki onu yapan kafir midir? Hayır. Ama sen küfür dedin. Doğru, küfür dedim. O küfürdür ama yapanın niyetini dikkate almak zorundayım. O küfürdür ama yapan kafir olmayabilir. Ya da o şirktir ama yapan müşrik olmayabilir. Ne nasıl olur? Şöyle olur. Şimdi mesela birisi mezardan yardım istiyor. Bu nedir hocam? Bu şirktir. Peki bunu yapan adam müşrik midir? Bilmem. Şöyle olursa müşriktir. O mezarda yatanın kendini duyacağına inanıyorsa ve kendine yardım göndereceğine inanıyorsa bu adam müşrik olur.
Bu küfürdür. Yok, şöyle inanıyorsa, bu mezardaki ne Rabbim Allah ona duyurur, onun ruhuna. O benim için dua eder Allah'a. Allah belki onun hatırına bana yardım eder. Duyuran Allah, yardım gönderen de Allah. Böyle inanırsa, ama bu kişiye müşrik veya kafir demem. Ama yaptığı şey yine yanlıştır. Allah'tan isteyebilirsin. Buna gerek yok. Allah doğrudan doğruya kendinden istememize müsaade ediyor. Sen neden aracılar koyuyorsun? Ne biliyorsun senin duanı ona ileteceğini, Allah'ın ona bildireceğini? Bir. İkincisi onun Allah'a dua edeceğini. Üçüncüsü onun duasını kabul edip sana yardım edeceğini. Nereden biliyorsun? Bilemezsin. O halde bu nereden çıktı? Yapılan şey caiz değil. Ama niyeti bu olduğu için onu, mezardakini ya da gayiptekini Allah gibi işiten, Allah gibi yardım gönderen olarak görmüyorsa, öyle bir kudrete sahipmiş gibi görmüyorsa bu kişiye kafir denmez. Ama onu böyle Allah gibi, yani Allah duyurmasa da kendiliğinden duyabilen ve yardım gönderebilen olarak görüyorsa bu kişi kafir olur. Çünkü Allah'ın sıfatını ona vermektedir. Onun duyacağını ve yardım göndereceğini düşünmektedir. Halbuki o bizim gibi bir insandır. Öyle bir kudreti de yoktur. Demek ki kişinin niyetini hesaba katmalıyız. Her iki kişi de sonuçta yanlış yapmaktadır. Böyle bir şeye gerek yoktur. Doğrudan doğruya Allah'tan isteyebilirsin. Allah sana bu yetkiyi vermişken sen neden aracılar koyuyorsun? Kafana göre bir din meydana getiriyorsun. Yok işte benim duamı ona iletir. O da Allah'a dua eder. Allah da bana yardım gönderir. Yani bunu nereden biliyorsun böyle olacağını? Evet, böyle düşünüyorsun. Sana kafir demiyorum ama sen bunun böyle olacağını nereden çıkarıyorsun? Allah'a doğrudan doğruya dua etme yetkin, hakkın yok mu ki? Kur'an ne buyuruyor? Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî karîb. Kullarım sana benden sorarsa de ki ben onlara yakınım. De ki ben yakınım. Ucibu da'vete da'i izâ da'an. Bana dua ettiği zaman duasına icabet ederim.
Kim olursa olsun. Benim kulum. Kulum diyor Allah. Kullarım kim olursa olsun. Dua ederse duasına icabet ederim. O halde فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, onlar da bana icabet etsinler. Bana dua etsinler. Başkasına değil. Ya bu mantıklı mıdır? Mesela diyelim ki Cumhurbaşkanı sana diyor ki al sana kartımı, al telefonumu. Bir şey olursa direkt beni arayabilirsin. Sen daha araya adam koyar mısın? Direkt sana beni arayabilirsin dedi. Sen daha araya adam koyar mısın? Yok vali yardımcısı, yok vali, bakan, başbakan falan araya adam koyar mısın? Gerek yok. Sana bu yetkiyi verdi zaten. Aynı onun gibi. Şimdi Allah Azze ve Celle bu yetkiyi vermiş insana. Neden doğrudan doğruya Allah'tan istemeyelim? Ama kişi kendi amellerini vesile kılabilir. Ya Rabbi filan amelim hürmetine beni bu sıkıntıdan kurtar diyebilir. Ya Rabbi Resulullah hürmetine beni bu sıkıntıdan kurtar. Yine Allah'tan istiyor. Bakın. Yine ondan istemiyor. Allah'tan istiyor. Böyle olabilir. Yani aracı kılacaksan amelini aracı kılabilirsin, salihleri, peygamberleri aracı kılabilirsin. Ama Allah'tan istemek şartıyla. Ve bu saha, şeyin alimlerin hayatında bir sahnedir. Yani bir alim çok acıkmış ve işte böyle söylemiş. Ne var bunda? Bir anlık bir şey. Bazen insan içinden böyle gelir. Öyle konuşuyor. Ya Resulallah, keşke şimdi burada olsaydın. Keşke kalkıp elini öpseydim. Keşke sen bana bir öğüt verseydin ya Resulallah. Ya insan böyle diyebilir. Onu gördüğünden, onunla konuştuğundan mı sanki? Bu böyle bir haldir. Bu ilmi bir şey değil. Hüküm verilirken ilme göre hüküm verilir. Böyle bir insanın bir e, duygusal haline göre hüküm verilmez. O alimin o sözü ne ayettir ne hadistir yani.